Şimdi karşınızda osuran doktor.
Doktor, uzaylı saldırısı başladı. 21. yüzyıla dönmemiz gerek.
Aa, şu anda zaman makinesine giremeyiz.
Ama hepimizi öldürecekler.
Tamam, bir saniye. Hafta sonun nasıldı?
Senin repliğin mi?
Hayır sanmıyorum.
Bir dakika, kimin repliği?
Kestik. Peter'ın repliğiydi. O nerede?
Affedersin, karavanımda cafcaflı fıstık yiyip sigara içiyordum.
Ah, tamam millet, 5 dakika ara.
Tamam, ben giyinme odamda online poker oynayacağım. Yardım istemiştim.
Merhaba, ben James Woods. Kardeşinizin havuz eşyalarının üstünde yeğeninize çakmamdan beni tanıyorsunuzdur. Ya da Salvador'dan. Ama bu akşam sizi Family Guy setinin kamera arkasına götürmek için buradayım. Tarihte ilk defa televizyonun 11. en sevilen ailesinin sıradan bir yapım haftasını göreceksiniz. Lütfen bana katılın çünkü bu Family Guy'ın perde arkası.
Beraber komedi dizisi çeken bir ailenin parçası olmak kolay değil tabii. Özellikle geçen sene Peter'ın telefonunda şu 18 yaşındaki stajyerin çıplak fotoğraflarını gördüğümde, ama sonra açıkladı. Telefon numarası kızın eski sevgilisininmiş yani. Adı neydi ya? Aa, bulut sistemi doğru. Fotoğraflar bulut sistemindeymiş ve fotoğraflar buluttan içe mi aktarılmış ne? Yani fotoğraflar ona gönderilmiş olmasa bile işte bu yüzden şu anda onda. Ve birlikte Apple'ı aradık. Aksini ispatlayamayacaklarını söylediler. İşte bakın, hala evliyiz, hala dizideyiz. Ve o zamandan beri bu 5 kere oldu ve bazı fotoğraflarda hem Peter hem de kız var.
Bu dizide olmak bana Macbeth'in en sevdiğim kısımlarından birini hatırlatıyor.
Hangi kısmı?
Oho, duruşmada olduğumdan haberim yoktu. İtiraz ediyorum Sayın Yargı.
Ha, evet, harika. Ailenizle dizi çekiyorsunuz. Çünkü kim iş yerinde ailesinin olmasını istemez ki? Yani sonra eve gidiyorsunuz ve ailenizle sohbet ediyorsunuz. Sonra ertesi gün aynı şey. Hafta sonunu iple çekiyorsunuz şeyle, aileyle vakit geçirmek için yani. Rüya gibi değil mi?
Şimdi evet, dizi başlarda bayağı farklıydı.
Evet, orijinal senaryoda aslında yıldız bendim. Şöyle de hatta Chris Griffin ergen doktor. Efendim, maalesef kötü bir haberim var.
Gazetedekilerden çok daha kötü olamazsın.
Doğaçlama yapmıştım. Repliğim bile yoktu. Ama haberleri yok. Yıllardır gizli gizli gazete şakaları yapıyorum ben.
Ama Family Guy'ı Family Guy yapmak için çok çalışan sadece Griffin ailesi değil. Bu sahne donanımı bölümünde terli bir adam Peter Copter'la uğraşıyor.
Bu doğru. Aslında birçok insan Dev Gru'nun görevlerini bu canavarla yaptığını bilmez.
Ah, harika Family Guy. Buraya gelin. Buradayım.
Tık tık.
Evet.
Merhaba Stewie. İzleyicilere Family Guy setini gösteriyordum da çat kapı gelip biraz diziyi konuşalım dedik.
Diziyi mi konuşmak istiyorsunuz? Diziyi konuşayım. Dizi berbat. Ayrılmamamın tek sebebi startup'ım ketumcrap.com için bilinirliğimi korumak. Merhaba. Özel hayatınızla ilgili istemediğiniz şeyler düşünülmeden krep yemeyi seven heteroseksüel bir adam mısınız? Ketumcrap.com'a girin, siparişinizi verin ve 30 dakika içinde...
Aşırı maskülen büyük boy pizza. Stewie Griffin.
Oo, teşekkür ederim. Çilekli muzlu Nutellalı hem de ahududu dokunuşlarıyla. Şimdi bunu götünden yedirecek bir adam lazım. Sonra değmeyin keyfime.
Ama tabii her Family Guy bölümü senaryo kısmıyla başlıyor. İşte burası Family Guy senarist odası. Senaristler dizinin yetenekli kadrosuyla hummalı bir çalışma içinde.
Bakın yanlış anlamayın çocuklar, bence çok komik ve beni popüler yapanın seks olduğunu da biliyorum ama Tanrı'yı yüceltecek bir şaka yazmaktan bir şey olmaz herhalde, değil mi?
8 yıl önce Glenn banyoda çiş yapan kadınları röntgenlediği bir restoran açtı. Toplu davada çıkan karara göre tedavi gördü ve Tanrı'yı orada buldu. Restoranın adı Püskürtücüydü. Oradan anlamalıydık.